Bu videoda dünyanın en zor sıçramama challenge'ını yapacağız. Hemen ufak bir açıklayayım. Bir video izlersin, böyle bir anda ekrana bir şey gelir sıçrarsın ya. İşte onu yapmamaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce hepinizi aramıza bekliyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hazırsanız üç canımız var. Umarım hiçbir şekilde sıçramayız. Biliyorum başımıza gelecekleri ya. Bize mi sıçrayacak o? O sopa bize mi gelecek? Bir şey olacak şu an ama. Ya. <laughs> Ama nasıl yapabilirim abi? O yatakta izlediğin anı biliyorsun değil mi böyle? Instagram'da, Twitter'da bir video çıkar karşına. Onu böyle sakin sakin izlersin. Top bir anda suratına gelir, böyle kalırsın. Tamam, şimdi daha dikkatli olmam lazım. İki can var, daha videonun başı. Tamam, sakinim. Ne oluyor? İnşaatçı abi duvarı mı yıkacak? Ha, duvar yıkılacak mı? Abi düştü. Aa, az daha duvar adamın üstüne düşecekti. Ne kadar güzel bir manzara. E ne olmuş? Aa, yağmur yağıyor orada. Kesin şimşek çakacak. Yıldırım. Aa, yıldırım adama düştü galiba. Bunlar ayı kapanı mı? Abi her an tutabilir. Her an kık diye kapabilir. Bak orada bastığınız anda şak diye kapıyor. Bu da kapabilir. Bak böyle kaldım bak.
Gerildim ama bu saylanmaz.
Düğün ortamı. Abi suya düşme ya. Suya düşme. Hayır. Aa, gerildim şu an. <laughs> Adam suya düşecek. Aa, abla suya düşecek. Abla suya çok yakın gidiyorsun. Teyze suya gidiyor. <laughs> Teyze. <laughs> Teyze böyle odaklanmış gidiyor suya doğru. Basket oyununda toplar sıkışmış. Abi haksızlık bu. Hiç güzel bir şey değil dedim ama top da bize geldi. Ne fırlatıyor? Bir şey fırlatıyor. Bak o top bize gelecek. Hazırım. Çok hazırım. Hiçbir şey olmayacak bana. Hazırım evet. Mavili atacak. Dikkat edin. Ya ben dedim size mavili atacak diye. Arabada aga giderken. Aa, millete su atma şakası. Sür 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 sür. Durdun. <laughs> Ya bu video kurgu değil mi? Adam kapıyı söktü. Kurgu murgu, adam arabanın kapısını söktü ya. Ne oluyor? Yukarıda timsah var. Ay tansiyonum düştü. Tansiyonum düştü abla. Yaklaşma. Ay, çok gerildim ben ya. Ben aşırı ger- gerginim şu an. Şöyle timsah yapıp aşağı doğru bir şey yapsa, atağa kalksa çok sıkıntı. Bra. Ne o ya? Dolapla duvar arasında ne atladı abi öyle bir dur. Fare atladı suratımıza. Ben bir hakkım gitmesin ya. Zaten iki hakkım vardı. Bir de giderse video biter. Eğer şu an sen videoya like atarsan iki canım olacak. Bekliyorum. Like atmanı bekliyorum. Attın. Teşekkür ederim. Aa! <laughs> Ay abi tutun. Ay elim ayağım gitti. Abi bu nasıl bir ortam ya? Siz niye böyle şeyler yapıyorsunuz? İnsanın eli ayağı titrer ya. Hani tutamaz ki kendini. O evde çalışıyor abi. Abi o sıçrar. O kapı adamın kafasına geldi değil mi? Ne oluyor? Küçük çocuk uçurumun kenarı mı burası? Abi çocuğu bir tutsanız mı acaba ya? Bura nere? Gitme dur. Çocuğu tut. Çocuğu tut!
<laughs> Çok korktum. Gerçekten aşırı çok korktum bak. Tansiyonum düştü. Tamam ben iyiyim, ben okeyim. Aa, şurama da yumruk attım. Nasıl karnıma ağrı girdi şimdi ya. Suda böcek var. Ay hamam böceği var. Dikkat et. Dikkat et. Üstünden yürür o. O yürür var ya bak, onu tutarsın o yürür etrafından. Yaptığın hoş muydu? yirmi sekiz yaşında adamım. Bak kaldığım duruma bak ya. Abi ben bu challenge challenge ben iptal ediyorum. Ben kafama göre takılacağım ya. Yine korkmamaya çalışacağım, çekinmemeye çalışacağım ama canları saymıyorum. Zaten bir tane kaldı herhalde. Kedi mi köpek mi? Ha, kedi. Printer'ı izliyor. Dokunmasan mı? Dokunma, korkacak. Ben korkmadım da hayvan kalp krizi geçirdi ya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. <laughs> Ya o çocuğun düşüşü neydi öyle, kıyamam ya. Abi cam getiriyor, temperli cam. Bu balkon camı mı? Abi dikkatli mi olsanız aşağı kayıp düşerse bak gider. Abi birinin kafasına mafasına gider. Abi olay ne? Tamam, piyano var orada. Onu attın. O nasıl güzel geçişli bir videoydu ya. Şöyle geriye doğru basket atabiliyor musunuz? Bakalım siyahlı atabilecek mi? Gel bakayım. Tamam. Sakin. Şöyle çok hızlı atmana gerek yok. Sakin at. Ben bunu biliyordum zaten. Tırstın mı? Yine bu iyiydi ama. O kadar da hızlı değildi yani. İnşaatlarda iş güvenliği neden çok önemli? Şu kurdukları iskeleye bakar mısınız? İskele bir sağa yürüyor, bir sola yürüyor. Abi o kadar uzun olmuş ki yani sağa sola böyle oynuyor. Şurada bak, ben videoyu izlerken gerildim. Abi sen o işi nasıl yapacaksın? Geri gel, geri gel. Bir şey bir şey olur, kırılır bir anda. Arabanızın camına böyle bir ayı gelse gerilmeme ihtimaliniz var mı? Abi bir pençeyle o arabayı ikiye yarar ya. Bak, aa kapıyı açtı. <laughs> Ayı kapıyı açtı. Ay umarım videoyu çekenlere bir şey olmamıştır. Gerçi internete attığına göre herhalde olmamış. Bu ne ya? Aa, zipline ama herhalde bayağı yüksekte bir zipline. <laughs> Gerildim şu an. Aa, zipline değilmiş bu. Böyle salıncaklı bir şey. Abi çok zevkli bir şeye benziyor ama ya. Hamster'ım beni umursayacak mı? Ha, ölmüş numarası yapıyor. Bakalım hamster umursayacak mı onu? Hiç umurunda olmadı da ölmediysen de dur ben şu sandalyeye atayım da seni öldüreyim dedi herhalde. Şu taşın kenarında şöyle oturabilir miydiniz? Ya müthiş bir gerginlik var ablacığım, bir santim kaysan gitti. Yani şu şehre düşersin. Mümkün değil. Ben şimdi videolarda falan ha yaparız ya ederiz falan diyorum da oraya gittiğinizi düşünsenize. Ta ne kadar yüksektesin, taş böyle eğimli. Bunu beklemiyordum. O ne güzel maskotmuş öyle. Neyi beklemiyordun? Maskot yalnız çok büyük ya. Bayağı büyük. Düşecek mi? Yan yan gidiyor şu an maskot. Aha. <laughs> O nereden geldi öyle? Kıyamam ya. <laughs> Ama kalkışı falan çok iyi değil mi? Hareketler falan çok sevimli maskot. Ne orada ciddi bir iş var şu an. Bir şeyler geliyor. Orada pislik do- dolmuş herhalde abi ama suratıma geldi ya. Olay ne? Yaya yolunda durdun, tamam. Yayalara yol verdin.
Abi olaya bak, nasıl kurtardı çocuğu. Bence o insana bir ödül verilmesi lazım ya. İnternette yanlış okumadıysam şöyle bir durumla karşılaşırsanız bir yerlere saklanın diyordu. Çünkü elektriklenme, saçların yukarı kalkması falan. Hani her an bir yerden yıldırım düşebilir. Kızlar versus erkekler kartopu savaşı. Oo, yakında gelir yaparız. Abi kamerayı nasıl vurmayı başardın ya oradan?
Abi kamerayı nasıl vurmayı başardın ya oradan?
Neyse, yakında kartopu savaşları aktif olacak. Trafikte tırların yanından geçerken biraz gerilirim. Ay, nasıl kurtardı öyle? Abi işte bak, benim aklıma hep böyle şeyler geliyor. O yüzden trafikte tırların yanında çok uzun süre durmayın. Dağcı abi şu an karlı haritada tırmanıyor. Abi ayağın mayan kayar diyecektim. Komple o buz kütlesi kaydı. O andaki kalp krizini bir düşünsenize. Kayıyorsun aşağı. O evde golf. Ama böyle olmamalı. Yani golf böyle oynanmaz. <laughs> Evde golf oynamayın abi. Her an her yeri kırarsınız. Bowling topu mu o? Abi orası parkur gibi bir şey değil mi ya? Skate park. Abi o bowling topu birine çarpar. Ah, iyi ki devamını görmedik. Umarım fake'tir o video. Umarım oradan kalkmışsındır bir an. Ne oluyor şu an? Kumsala inen helikopter görüyorum ya. Acil iniş yapması lazım demek ki. Dikkat, çekilin. Açılın. Her an her şey uçuşabilir şu an. Aha <laughs> dedim ama bak bekledim yani. Her an her şey uçabilir. Sonuna kadar bekle. Bekleyeyim. O kocaman demiri büküyorlar. Ne oldu? Demir patladı galiba. Abi umarım kimseye bir şey olmamıştır ya. Birinin bir yerine saplansa gitti yani o demir. Kumun altında ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Yo, etmedim. Ne bir şey hareket ediyor sanki ama. Ne çıkacak kumun altında? O ne ya? Ay! Hey. <laughs> Onun kumun altında ne işi var? Pişmiyor mu ya o orada? Abi sakın şu kaplumbağalarla uğraşmayın. Bak bir anda kafayı uzatır diye kapar. Geliyor, ağzı açtı. Atlayacak. Hazırlıklı olun, atlayacak. Kameraya atlayacak. Ya ben ne dedim? Bunlar atlıyor ya. Biz zannediyoruz ki gariban böyle yavaş yavaş yürüyor falan ama hiç öyle bir şey değil. Bu videoda bence herkes korkacak şu an. Sıçrayacaksınız. Ben hiçbir şey söylemek istemiyorum. Sadece videoyu izleyin. Bak, o, o yılanın orada ne işi var abi ya? Pervanede yılan nereden geldi? Duvar boşluğundan gelmiş ve bir anda üstünüze atlıyor yılan. Yani bundan da korkmadıysan güzel kardeşim sen bir bordo berelisin. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle sıçramama challenge yaptık ama ben başarısız oldum. Aramızda korkmayan varsa yorumlara yazsın. Eğer video izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Hepinizi bu kanallara da bekliyoruz. Şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.